Merhaba arkadaşlar, ben Sultan Karataş. Dersimizde sütun grafiğini inceleyeceğiz. Grafik üzerinde yorum ve tahminler yapacağız. Grafik nedir? Grafik, birkaç şey arasında karşılaştırma yapmaya yarayan çizgilerden oluşmuş biçimdir. Bu gördüğünüzde sütun grafiğidir veya çubuk grafiği olarak da bilinir. Peki sütun grafiği ne işe yarar? Sütun grafiği çeşitli yöntemlerle toplanan verilerin sonuçlarını çubuk şeklinde bu gördüğünüz sütunlar kullanılarak kategoriler arası ayrım yapmaya ve sayısal karşılaştırmaları göstermeye yarar. Sütunlar karşılaştırılan kategorileri temsil eder. Evet, bu kırmızı sütun 2020 yılını temsil eder ve kategoriler bu gördüğünüz eksen üzerindedir. Bu eksene yatay eksen deriz. Karşılaştırılan kategorileri burada gösteririz. Evet arkadaşlar, bu kategorilerin sayısal verilerini, sıklıklarını, miktarını bu gördüğünüz doğru üzerinde işaretleriz. Bu doğru dik haldedir. Buna dikey eksen diyoruz. Sıklıkları, sayıları ve miktarları göstermektedir. Evet, dikey eksende aralıklar eşit mesafede olmalıdır. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz kategorilere ait sütunlar öncelikle genişlikleri aynı miktarda olmalı, aynı genişlikte ve kategoriler arası mesafede eşit miktarda olmalıdır. Ve bu sütunların boyları dikey sütundaki sayısal veriye göre işaretlendiği zaman boyu uzatılmalıdır. Evet. Ve arkadaşlar, bu sütunun bir de başlığı olmalıdır. Başlık grafiği açıklar. Grafik nedir? Bunun adı satılan arabalar. Arkadaşlar, bir de sütun grafiğinin iki tane çeşidi vardır. Dikey sütun grafiği, yatay sütun grafiği. Dikey sütun grafiğinde kategoriler yatay eksende, sayısal veriler dikey eksende. Yatay sütun grafiğinde yatay eksende sayısal veriler, Kategoriler de dikey eksende ifade edilmiştir. Şimdi az önce öğrendiğimiz sütun grafiğini yorumlayalım ve tahmin edelim. Bir otogaleride yıllara göre satılan araba sayısı yandaki sütun grafiğinde verilmiştir. Bu sütun grafiğini yorumlayalım. 2021 yılında kaç araba satılabilir tahmin edelim. Evet, kategoriler burada, yani yıllar 2017, 2018, 2019, 2020, 2021 ve kaç tane araba satılmıştır? Miktarları burada işaretlenmiştir arkadaşlar. Evet, ilk yorumumuzu yapalım. Bu otogaleride 2017'de 400 araba, 2018'de 500 araba, 2019'da 400 araba, 2020'de de 300 araba satılmıştır. Başka yorum yapalım. Bu otogaleride en çok araba 2018 yılında, yani 500 adet, en az araba 2020 yılında, yani 300 adet satılmıştır. Başka bir yorum yapalım. 2017'de 400 araba, 2019'da da 400 araba. Gördüğünüz üzere aynı mesafede. O halde 2017 ve 2019 yılında eşit sayıda araba satılmıştır. Başka yorum yapalım. Bu otogaleride yıllık 300 ve 500 arasında araba satılmaktadır. Bunu nereden anlıyoruz? Arkadaşlar gördüğünüz üzere 300'ün altında işaretlenmiş bir sütun yok. 500'ün üzerinde de işaretlenmiş bir sütun yok. Bu yüzden 300 ile 500 arasında araba satılmaktadır. Peki tahmin edelim. 2021 yılında kaç araba satılabilir? Gördüğünüz üzere 300'ün altında hiç satılmadı. 500'ün üzerinde de hiç satılmadı. O halde 2021 yılında 300 ile 500 arasında araba satılması tahminini yapabiliriz arkadaşlar. Evet, bir başka sütun grafiği. Sınıf temsilciliği seçimi grafiği. HEP B A sınıfındaki öğrenciler sınıf temsilciliği seçimi yaptılar. Seçim sonuçları ile yandaki seçim sütun grafiğini oluşturdular. Sütun grafiğini yorumlayalım. Evet, bakalım. Yatay eksende kategoriler burada adaylar. Yani Seçim, sınıf temsilciliği seçimi için oy almak isteyen kişiler. Kim bunlar? Zeynep, Büşra, Kemal, Ferhat. O zaman ilk yorumumuzu yapalım. Sütun grafiğine göre Zeynep, Büşra, Kemal ve Ferhat olmak üzere 4 öğrenci sınıf temsilciliğinde oy almıştır. Başka bir yorum yapalım. Sınıf temsilciliği seçiminde Zeynep 5 oy, Büşra 7 oy, Kemal 10 oy, Ferhat 7 oy almıştır. Bir başka yorumda yapalım. En az oyu Zeynep 5 oy, en fazla oyu Kemal almıştır 10 oy. Başka yorum yapalım. Büşra 7 oy, Ferhat da 7 oy aldığına göre Büşra ve Ferhat eşit sayıda oy almışlardır. Peki arkadaşlar, bu sınıfta toplam kaç kişi oy kullanmıştır? Bunu bu tablodan, bu grafikten bulabiliriz. Evet, Zeynep <clears throat> 5, Büşra 7, Kemal 10, Ferhat 7 oy almıştı. 5 artı 7, 12, 12 artı 10, 22, 22 artı 7, 29. Evet, bu sınıfta toplam 29 öğrenci oy kullanmıştır. Evet, son tahminimizi, son yorumumuzu yapalım. Peki bu sınıfta kim sınıf temsilcisi olmuştur? En çok oyu kim almıştı? Evet, sınıf temsilciliği seçimine göre Kemal diğer adaylardan daha fazla oy alarak sınıf temsilcisi olmuştur. Evet arkadaşlar, bu sütun grafiğine birçok örnek verebiliriz. Bugünlük dersimiz bu kadar.